Erkekler takım elbise giyinip kafalarını öne eğdiklerinde cezaları hafifliyor. Sayın Başkan, benim takımın kravatım yok. Bir anamın apar topar bulduğu bu tişört. Bir de ne yalan söyleyeyim, İçimde hayatta kalmış olmanın saklayamadığım sevincim. O ölmeseydi ben ölecektim. O size beni pazarlamaya karar verdiğini söylemeyecekti. ...beni başka adamların altına sokmayı planladığını söylemeyecekti. Çay bahçesinde çekilmiş bir tane fotoğrafım var. Azıcık yandan görmüşüm. Belki de onu gösterip namussuz kadınlar gibi çıktı falan diyecekti. Karısını başka adamların koynuna sokmaya çalışan o değilmiş gibi... ...namusumu temizledim diyecekti. Siz de onu üç beş yıla yargılayıp... ...namusu kirlendi diye mazur görüp... ...bir de üzülecektiniz adamı. Ama namus benimdir. Bir kağıda imza attım diye ben namusumu kimselere bıraktım başıma gelen her şeyi her seferinde karakola anlatma kızıma hiçbir şekilde hissettirmemiş olmam benim namusumdur